Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün gene çiftlikteyiz arkadaşlar. Birkaç gündür video çekemedim. Burada Karabük'te arkadaşlar hem merkezde hem de ilçelerinde büyük yangınlar var. Biraz oralara da gittik, baktık, ettik, eyledik. Baya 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 bir yangınlar var. 4 gündür arkadaşlar yanıyor. Ve şu anda kontrol altına da alınamadı hala. Bildiğimiz kadarıyla yaklaşık işte uçaklarla, helikopterlerle müdahale ediliyor arkadaşlar. Bize çok da uzak değil arkadaşlar. Oralara gittik, oralara geldik, yaptık, ettik. Şimdi tekrar çiftliğimize geldik arkadaşlar. Çiftliğimizdeyiz. Yine aynı kaz işindeyiz. Şeyi yaktık. Neydi onun ismi? Semaverimiz de yanıyor arkadaşlar. Şöyle çevirelim artık. Böyle semaverimiz de böyle gümbür gümbür yanıyor. Şu anda ya bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Allah'a şükür. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şöyle çayımız da, radyomuz da burada. Buz gibi suyumuz var burada yanımızda. Çayımız burada arkadaşlar. Şu arada domatesleri de görüyorsunuz. Onları da bahçeden böyle zaman zaman topluyoruz. Birer kilo, ikişer kilo her gün hemen hemen artık vermeye başladı. Kazlarımızın arkadaşlar etrafta millet serasını yolan, şeyini yapan getiriyor bize atıyor. Bunlar da zaten şeyini çıkarlar. Sabahtan beri yiyorlar. Şeyleri, kılçıkları kalmış. Yemleri burada arkadaşlar. Aynı görüldüğü gibi mısır, arpa ağırlıklı. İçinde de biraz da şey var. Neydi onun ismi? Pancar küspesi var arkadaşlar. Şeker pancarı küspesi. Buralar, içeriler güzel arkadaşlar. Yerler kuru, temiz. Görüldüğü gibi. Hayvanların sağlığı, saati yerinde. Pencereleri var zaten. Havalandırmalar var zaten. Çift kapılı da şu anda. İçerisi dışarıdan daha serin. Çadır olarak daha serin arkadaşlar. Isıyı yalıtıyor çünkü. 4 katmanlı yalıtım var çadırda. Kazlarımız da yemek vermiştim. Hala yiyorlar. Bir tanesinin kafayı sokmuş, hatta şeyi çevirmiş. Tersine, o kadar iştahlı yiyorlar ki. Bu da içine girmiş. Ne yapıyorsun lan içinde? Çıksana içinden. Böyle dökmüşler. Şunları da şöyle karıştıralım. Hatta şunları da şöyle birleştirelim de hepsi şöyle toplu dursun. Bunları da şöyle çekelim arkadaşlar. Bir yandan çalışıyoruz, bir yandan video çekiyoruz arkadaşlar. Biz böyle. Canlı yayında da böyle bazen böyle çalışıyoruz. Bir yandan Kazlarımız gene arkadaşlar burada. Şimdi bugün bazen şunlar birkaç soru var arkadaşlar. Doğru bilinen yanlışlar diye. Mesela ne var? Kaz uçar mı arkadaşlar? Kaz uçar ama bizim bu kazlar uçmaz arkadaşlar. Kazın uçan cinsi var, uçmayan cinsi var. Bizim bu cinsler uçmuyor arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar diyor kazcılık yapacağım ama diyor uçuyormuş diyor. Ondan diyor yapamıyorum diyor, korkuyorum diyor. Bizim buradan da uçar diyor. O sebepten dolayı arkadaşlar şurada bakın şöyle göstereyim. Şuradaki dumanı görüyorsunuz değil mi? Bak şuradaki dağın hemen arkası. Şöyle şurada da var. Şu anda o dağın arkaları yanıyor arkadaşlar. Şöyle net göstereyim. Bakın şu dumanları görün. Bize de çok yakın arkadaşlar. Şurada büyük evler var orada. Bloklar var. Üniversitenin lojmanları onlar. Oralara da yakın arkadaşlar. Bakın şöyle. Dumanları görüyorsunuz. Oraya müdahale ediliyor arkadaşlar. Devletimiz sağ olsun. Orada çalışanlar, görevliler birçok ilden geldiler arkadaşlar. Ama yangın çok aşırı büyük. Aşırı büyük olduğu için yangın çok büyük olduğu için arkadaşlar sıkıntı da büyük oluyor. Baya baya büyük yani. Öyle böyle değil. 4-5 gündür yanıyor. Birkaç yerde yanıyor arkadaşlar. Birkaç yerde. Bakın o dumanları hala tekrardan göstereyim. Şöyle şuralar. Bunlar duman arkadaşlar. Şurada da aynı. Şu dağın arkaları yanıyor. Yani büyük bir yangın var arkadaşlar. Allah yardım etsin. Hem bize hem orada çalışanlara, görevlilere yardım etsin arkadaşlar. Kazlarımızda bir sıkıntı yok. Köpeğin suyunu içiyorlar bunlar. Lan yürüyün gidin lan, köpeğin suyunu içmeyin. Köpek ne içecek, siz onu içiyorsunuz? Sizin yine orada var. Bizim boncuğun suyunu içiyorlar. Boncuğun tabağını da boşaltmışlar. Boncuk kızım. Ne yapıyorsun orada? Sıcaktan sen de çıkasın gelmiyor değil mi? Neyse dur orada sen. Sen akşam serinde çıkıyorsun. Senin görevin akşamları. Bugün gündüz yatsın, dinlen. Kazlarımızda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hepsinin sağlık, sıhhat, afiyeti yerinde. Güçleri, kuvvetleri yerinde. Görüldüğü gibi bakın şöyle mesela şu bir dişiye bakın. En az 5-6 kilo arkadaşlar. Yani şeyleri, kondisyonları da çok iyi kazların. Şu kaşınıyor. Kaşın kaşın. Burada şu anda ağaç altındalar, duruyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar yanlış bilinen doğrular var. Kazlar sadece suyun içinde, havuzun içinde çiftleşir diye bir söylenti var. Arkadaşlar o da doğru değil. Kazlar istedikleri yerde çiftleşirler. Canları nerede isterse havuzun orada da çiftleşirler. Dışında da çiftleşirler. O onların meselesi. Yani ille havuz olacak olmayacak diye bir şey yok. Burada havuz yok arkadaşlar. Bakın havuz yok. Burada bizim havuzumuz yok. Yıllardan beri de havuzsuz yapıyoruz. Gayet de iyi devam ediyoruz yani işimize.
Şöyle kazlarımızı gösterdik. Durumları bunların da küçükler zaten. Bunlar da bayağı toparlandılar arkadaşlar. Şöyle bayağı bayağı bunların da güçleri kuvvetleri yerine geldi. Artık diğerleriyle neredeyse yarışır hale geldiler. Ama aralarında tabii küçükler de var daha. Daha hani aralarında çünkü bunların bayağı bir gün farkı var arkadaşlar. Ay farkı var hatta. O ay farklarını tamamladıktan sonra hepsi birbirinin zaten yakınına olacak arkadaşlar. Şimdi ben yerime geçeyim, tekrardan devam ederiz. Evet arkadaşlar, tekrar yerimize geçtik. Çayımızı da aldık. Şimdi arkadaşlar bazen sorular geliyor. Hemen şöyle birkaç tane aklımda kalanları da cevaplayayım videoyu bitirmeden önce. Yer ne kadar olsun diyorlar, kapalı alan. Kaç hayvana ne kadar kapalı alan? Arkadaşlar 1 metrekare alana 2 veya 3 tane hayvan rahatlıkla sığar. Yani ama şartı şu, hayvanı yaşam alanı olmayacak arkadaşlar. Orada yaşamayacak. O hayvan orada yatacak ve sabah erken saatlerde kalkacak, kümesi açılacak. Akşam ne kadar geç saatte kapatırsanız o kadar iyi. Hayvan kapalı alanı seven bir hayvan değil. Ama uyumaya falan girdiği zaman 2 metre, yani 1 metrekareye 2 tane veya 3 tane hayvan rahatlıkla sığar. Peki açık alan ne kadar lazım olur arkadaşlar? Bir metrekareye bir kaz şeklinde olabilir. 1-1,5 metre daha rahat olur. Ama 1 metrekareye de bir kaz olur. Yani şöyle düşünmeyin. Bir dönüm var 1000 tane kaz alayım değil arkadaşlar. Çünkü onun kapalı alanlarını yapacağınız, depo alanı yapacağınız, biraz küçülteceğiniz onu. Siz onu 1,5 metre olarak hesaplayın. Yani bir dönüm alanda yani 1 metrekare alanda yaklaşık bir 600, 500, 600 veya 700, en fazla 700 tane hayvanı rahatlıkla bakabilirsiniz. Bana gelen sorular bunlar. Peki etrafı telleri ne kadar yükseklik olsun arkadaşlar? Ne kadar olsun? 1,5 metre yükseklik arkadaşlar idealdir. Hayvan çünkü uçamıyor. Bizim bu kazlar, hibrit kazlarımız uçamıyor ama uçan cinsleri var. Şimdi kazların hiçbiri de uçamıyor demeyelim. Uçan kazlar var ama bizim bu hibrit kazlarımız uçmuyor arkadaşlar. Yani yüksek şeyi yok. 1,5 metre idealdir. Yabani hayvan girmesin. Koruma nasıl yaparsınız diye bana soruyorsunuz. Neyle koruyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz, koruyorsunuz diye arkadaşlar. Bunu da etrafında benim projektörler var. Siz elektriğiniz sıkıntınız varsa güneş enerjisi projektörler de olabilir. Harekette sensörlü projektörler var. Farklı farklı şeyler var. Yani eğer niyetiniz varsa bunun bir çaresi oluyor arkadaşlar. Yeter ki siz bir niyetle bir yola çıkın. Mutlaka alternatifler karşınıza çıkıyor. Yani etrafınıza bir ışıklandırma olursa özellikle hani stadyum gibi bütün bir dönüm, iki dönüm veya 10 dönüm neyse oraya ışıklandırmanıza gerek yok. Kümesin etrafını kapalı alan yere ışıklandırabilirsiniz akşamları daha iyi olur. Köpeği de köpek de olsun arkadaşlar ama nasıl bir köpek olsun? Kanatlı hayvanlarıyla anlaşabilecek köpek olsun. Bunu da küçük yaşta alıp Birbirleri alıştırabilirseniz iyi olur arkadaşlar. Mutlaka köpek olsun. Köpeği de kümesin etrafına yakın yerlere kulübesini yapın ki yabani hayvan en azından sansar, tilki veya ne bileyim çakal gibi hayvanlar bunların köpeğin özellikle dışkısına, kendi kokusuna gelmiyorlar arkadaşlar. Zaten akşamlarda bu ufak bir hareketle de bağırır. Bağırdığı zaman da zaten sese falan diğer hayvanlar gelmiyor. Yani böyle de bir güvenlik etrafında alabilirsiniz. Kulübesini dediğim gibi etrafında yaparsınız veya salarsınız hayvanları. Gece yani kümesi kapattıktan sonra salın hayvanları veya içinde de salıp gezebilir o. Ama köpeğin çok fazla kazların içine dolaşmasını ben tavsiye etmem arkadaşlar. Yani rahatsız eder. Hayvanların kendine doğal bir has hali var. İnsanların bile işi bittikten sonra çok fazla gezmesini pek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hayvan yaban hayvan, strese giriyor hayvan. Çok insanla, çok böyle şeyle değişik hareketlerle bir şey istemiyor. Hep doğal istiyor. Hep kendi halinde istiyor. Kendi haline bırakın arkadaşlar hayvanı. Köpeği de akşamları dediğim gibi serbest bırakırsınız. O da rahat rahat o kapalı yerde gezer dolaşır, güvenliğini alır. Böylelikle güvenlik de sağlanmış olur arkadaşlar. Kümesin şeyini söyledik, etrafını söyledik arkadaşlar. Şimdi bir de sıcakta, soğukta ne kadar olur, ne kadar sıcağa dayanır, ne kadar soğuğa dayanır arkadaşlar. Soğukta bir sıkıntısı yok hayvanın. Çünkü bu hayvanın yazın ve kışın, yani yaza ve kışa girerken tüy döküyor arkadaşlar bu hayvan. Yaklaşık Nisan-Mayıs ayı gibi bir tüy döker. Kışlık tüylerini çıkartır. O zaman da yumurtadan kesilir zaten hayvan. Mayıs ve Haziran aralarında da oluyor genellikle. Yumurtayı bitiriyor arkadaşlar. Yumurtasını bitirdikten sonra tüyünü döküyor. Yazlık tüyüne geçiş yapıyor. Ondan sonra Ekim'e, Kasım'a kadar, o zaman kesim zamanına kadar, o tüy zamanına kadar gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra tekrar yazlık tüylerini döküyor. Kışlık tüylerini alıyor. Böylelikle Allahu Teala işte ona göre ayarlamış bu hayvanı da. Yazlık kışlık diye. Kışlık tüyleri yazın bırakmıyor çok ısınmasın diye. Yazlık tüyleri de kışın bırakmıyor üşümesin diye. Kazlar üşümez arkadaşlar. Özellikle bir ayından sonra yani bir yaklaşık bir 2 haftalık, 3 haftalık bir onun bir koruma şeyini yapacağız. Güzelce koruyacağız o hayvanı soğuktan ve sıcaktan, aşırı sıcaktan da aşırı soğuktan da koruyacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu civciv tüylerini attıktan sonra beyaz tüylerine geçiş yaptıktan sonra aşağı yukarı 3 haftalık ve bir aylık arasında bu beyaz tüylerini yavaş yavaş alıyor. Böylelikle normal hayatına devam eder arkadaşlar. Onu da şey yaptık. Soğuktan arkadaşlar etkilenmiyor. Aşırı sıcakta böyle Antalya'da, İzmir'de, Muğla'da, hani böyle Aydın taraflarında da arayanlar oluyor arkadaşlar. Beni sıcakta olur mu, şöyle olur mu? Arkadaşlar bu sinenizde gölgelendirme yapın. Ağaçlandırma varsa ağaçlandırma yapın. Ufak bir havuz yapabilirseniz yapın. Serin su olsun arkadaşlar. Çok aşırı yani çöl gibi Hayvanı güneşin tam böyle altında da bırakmayın. Yani gölgelendirme olduktan sonra arkadaşlar bir sıkıntısı olmuyor hayvanların. Tekrar hayvanlar devam ediyor. Adaptasyonu iyi arkadaşlar hayvanların. Sıcağa ve soğuğa da adapte oluyorlar arkadaşlar. Ondan yana sıkıntı olmaz. Sıcakta da olur, soğukta da olur. Sıcakta biraz daha siz dediğim gibi gölgelendirme yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Yani tente yaparsınız üstüne. Ne bileyim o fileler var. Filelerden çekersin. Ağaçlar varsa ağaç dikmişseniz ağaçların altı olur. Ufak da bir havuz yaparsanız böyle temizlemesi kolay. İçine sadece girip böyle banyo yapacak gibi girip çıkıyorlar onlar arkadaşlar. Ama büyük bir havuz yaparsan onun temizlemesi zor oluyor. Bir de hayvan çok fazla içinde oynuyor. Oynadığı zaman arkadaşlar normal dışarıda mesela insan içinde söyleyeyim. Ben mesela şimdi dışarıda yürüyeyim. Normal eforumu diyelim ki bir kat sarf ediyorsam bir havuzun içinde veya bir denizin içinde yürüyeyim 3 kat efor sarf ederim. Bu da benim 3 kat kalori kaybetmeme sebep olur arkadaşlar. Aynı kazın da öyle. Normal dışarıda yürümesiyle havuzun içine girip oynamasıyla arasındaki tabii kalori farkı edecek. Bizim derdimiz zaten eğer kesimlik yapacaksak biz bu hayvanları zayıflatmak değil kilo aldırmak istiyoruz. Onun için fazla bir havuz, büyük bir havuzlarda gidip de oynasınlar, hoplasınlar, zıplasınlar. Ha, görsel olarak güzel olur ama bizim işimize gelmez arkadaşlar. Bizim derdimiz ne? Bir an önce etlendirip iyi bir et yaptıktan sonra kesimini verip paramızı almak. Derdimiz bu bizim. Onun için bunlara en ideal şey küçük bir havuz ve plastikten de büyük böyle IBS tanklar var. Onları da benimki gibi kesip de içine de şey yapabilirsiniz. Girip çıksınlar, bir banyo etsinler, bir daldırıyorlar kafalarını, bir dönüyorlar içinde. Ondan sonra çıkıyorlar içinden, ıslatıyorlar kendini. Şöyle, şöyle çırpıyorlar da koltuk altlarından çoğunluk suyu veriyorlar. Onların şeyi de oynaması da çok güzel oluyor arkadaşlar. Seyri de güzel oluyor ama dediğim gibi yani büyük havuz yapsanız görsel olarak çok güzel. Yani böyle oturursunuz izlersiniz şöyle şakır şakır ama dediğim gibi biz ticari anlamda yaptığımız için bu işi yani ticari yaptığımız için de maalesef bu şekil olması gerekiyor. Küçük bir havuz olması gerekiyor. Büyük bir havuz efor kaybettiriyor. Dediğim gibi arkadaşlar havuzda da hani çiftleşme oluyor mu olmuyor mu? Arkadaşlar çiftleşme her yerde olur. Havuzda da olur, dışarıda da olur. Yani çok o mühim değil. O bazı şehir efsanesi odur. Bir de diyorlar kışın kesilir, yazın kesilmez arkadaşlar. Genelde bu soru var. Arkadaşlar kaz her zaman kesilir. Eskiden kaz azdı. Sadece doğuda vardı. Kars yöresinde, Ardahan yöresinde. Orada zaten hayvanlar böyle kuluçka makinalarıyla değil de doğal olarak yerli kazlar vardı. Onlar zaten hayvanlar 5-10 tane şey yapıyordu. Civciv çıkartıyordu. 15 yumurta yapıyorsa bunun 10 tanesinden civciv çıkıyordu zaten. Hayvanları büyüte ede zaten hayvan şeye geliyordu. Ekim aylarına falan geliyordu. Zaten Kars'ın, Ardahan'ın Ekim aylarında kar yağdığı zamanlar hayvanda kar yağdı lezzetlendi diyorlardı. Halbuki normalde hayvan zaten lezzetli. Karın yağmasıyla yağmamasıyla alakası yok. Bunun hep bu doğudaki söylenen sözler arkadaşlar. Çünkü İzmir'de Kar yağmıyor. Ne yapalım şimdi? İzmir'de kar yağmıyor diye kazı yetişmeyecek mi yani? Orada kesmeyeceğiz mi? Veya ne bileyim Antalya tarafında veya başka kar yağmayan bir taraflarda. Yani bu şehir efsanesi arkadaşlar. Bu doğuda vardı eskiden. Ve işte bu kulaktan kulağa, kulaktan kulağa gele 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 buralara kadar geldi. Yani bu ticaret yapıyoruz arkadaşlar. Hayvan mesela dediğim gibi bizim Elazığ tarafında da bir altın kaz var. Adam 65-70 günde 5 kilo hayvanı getirtiyor. Onların besleme şekilleri kapalı sistem besliyorlar. Aynı bizim tavukçuluk yapılan yer gibi kapalı sistem besliyorlar. Onlar 5-5,5 kilo 6 kilo getirdim mi hemen 65-70 günde veya 75 günde kesiyorlar. Hemen soğuk hava donduruculara böyle atıyorlar. Onlar zaten marketlere, ihracata gönderiyorlar. Onlardan yana sıkıntı. Onların hep devamlı döngüsü var arkadaşlar. Yani eğer öyle bir şey olsaydı bunlar da işte beklerdi te işte kar yağsın bilmem ne olsun. Halbuki hayvan kapalı sistemde yani tamamen ne su görüyor ne başka bir şey görüyor. Kapalı sistemde her şeyini orada görüyor. Yani çiftleşme olmasa onlarda olmaz. Yani şey olmasa onlarda olmaz. Yani bu dediğim gibi bu şehir efsanesi eskilerden kalan bir söz arkadaşlar. Bir de kazı tabii böyle hani nasıl satalım, kurutalım mı satalım, işte ne bileyim işte taze hemen kesilmiş mi satalım. Kurutulmuş kaz arkadaşlar biraz daha yani kilo kaybı ettiği için mesela diyelim ki 4 kiloluk karkası kurutup satarsanız yani 3 kilo gibi iner belki 3,5 kilo gibi iner çünkü içine su uçuyor. Yani ama daha da lezzetlenir arkadaşlar. Şey gibi oluyor bu. Hani nasıl eti kurutuyorlar da pastırma oluyorsa lezzetleniyor. Et başka bir boyuta geçiyor. Kazın eti de kurutulduğu zaman arkadaşlar o et de başka bir boyuta geçiyor arkadaşlar. Yani çok çok daha üst segment oluyor. Aslında piyasada biraz daha tutulan şey kurutulmuş kazdır. Ama bunu tabii ki tuzluyorlar, kurutuyorlar. Bu ayrı mesela siz görürsünüz böyle asıyorlar falan böyle özellikle bunu Kars'ta yaparlar böyle asarlar falan. Yani bu kurutma işlemini yaparlar. Şimdi ne yapıyorlar mesela? Soğuk hava depolarında kurutuyorlar. Onu asıyorlar, ediyorlar veya kat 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 kesiyorlar bunu böyle kitap gibi açıyorlar hayvanı şöyle üst üste koyarak onlar da bakıyorlar. Arkadaşlar kaz bakımı kolay. Aklınıza takılan soru varsa kümes yapımı da arkadaşlar dediğim gibi civcivhanenizi şimdi bir o da aklıma geldi bitirmeden onu da söyleyeyim. Civcivhanenizi şey yapın arkadaşlar. Küçük yapın. Şeyli olsun. Ne diyorlar ona? Korumalı muhafazalı bir yer olsun. Diyelim ki 50 metrekare, 70 metrekare böyle korumalı muhafazalı bir yer yapın. Diğer tarafını da eğer anaçlarınızla bakacağınız tarafta havadar bir yer olsun arkadaşlar. Yani yaz kış havadar olsun. Yani yaz kışın böyle yazın böyle diye şey yapmayın. Havadar olsun, sıkıntı olmaz. Hayvan kapalı alanı sevmiyor. Böyle benimki gibi tahtadan, sacdan, böyle etrafı da telden özellikle hani yabani hayvan girmesin ama hava alsın hayvan. Üşümez hiçbir şekilde. Kar yağsa da üşümez arkadaşlar. Ondan yana sıkıntı etmeyin. İçeriye yabani hayvan girmesin yeterli.
Ucuz malzemelerden bu hayvana barınak yapılıyor arkadaşlar. Ucuz malzemelerden, hurda malzemelerden gidin hurdacıya, demirini, işte ne bileyim sacını, onu alırsanız biraz da elinizden geliyorsa ufak tefek işler kendinize çok rahat yaparsınız. Veya ahşaptan da yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Hayvan anaçlarının barınağı rahat olsun ama civcivlerimizi daha muhafazalı, daha güzel böyle çadır da olabilir. Böyle katmanlı benimki gibi yani 4-5 şeyli katmanlı böyle ısıya, soğuğa ve sıcağa duyarlı olarak arkadaşlar. Bir de havalandırması da olacak tabii ki. Öyle bir yer yapabilirsiniz. Civciviniz ayrı, şeyiniz, anaç besleyeceğiniz yer ayrı olsun arkadaşlar. Böyle daha iyi olur. Dediğim gibi şimdi ufak tefek aklıma gelen soruları cevapladım arkadaşlar. Sizin de varsa aklınızda kalan sorular, bilmediğiniz şeyler sorabileceğiniz ve yorumların altına yazın arkadaşlar. Benim telefon numaram da var. Bizim grupta da var arkadaş, grubumuz da var. WhatsApp grubumuz da var. Orada arkadaşlarımız da var. Oradan da yazarsınız. Ben gördüklerimi cevaplıyorum. Bana hepsini tabii ki oturup kim yazdı, ne yazdı hepsini oturup da tek tek kontrol etmiyorum. O kadar zamanım yok benim. Ama gördüklerimi cevaplıyorum. Sonuçta benim de orada telefon numaram görünüyor. Özelden de yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok acil bir şeyse. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Dediğim gibi aklıma gelen de bu kadar arkadaşlar bu videoda. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.